Yukarıdan aşağı kuruyor böyle. Hayri abla ne alınacak? Alıvereyim mi?
Yok yok yok, şimdi dur dur.
Ha, açılınca.
Çeksin çeksin, boş ver.
Başkanım, bana bakarak konuşabilirsiniz. Başkanım, ilçemize güzel bir kar yağdı. Ne kadar kar yağdı? Öncelikle ondan bahsedebilir miyiz?
Öncelikle ilçemize hoş geldiniz. Şu anda merkezde, ilçede iki metre on santim kar, yoğun kar aldık. Tabii köylerde bu değişti. iki buçuk üç metreye yakın oldu. Şu anda dün itibariyle kar yağışı kesildi ama şimdi biliyorsun bizim ilçemizde şey olduğu için Dar alan olduğu için karla mücadelemiz tekrar başladı. Az önce gördüğünüz kamyonlarla ilçeden toplayıp artık dışarı ilçe merkezine karları taşıyoruz. Kamyonlarla böyle, yani bizim sadece karla mücadelemiz bitmiyor. Bundan sonra işimiz var. Karları bir yere topluyoruz. Ondan sonra böyle kamyonlarla ilçenin dışına atıyoruz. Evet, maalesef e, halı sahamız da dün itibariyle çöktü. Kara dayanamadı. Yani hatta orayı da yaptırırken mesela dört, dört senelik bir mevzusu var halı sahamızın. Orayı da şu şekilde yaptırmıştık. iki buçuk metre kara dayanıklı halde demir, çelikten demir yaptırdık. Bu vaziyette yine çökme oldu. Tabii buna da yapacak bir şey yok. İyi ki bir can kaybımız yok. Buna da şükürler olsun diyoruz. Kar durdu. Artık bundan sonra ilçede toplama, karla mücadele tekrar toplama, taşıma, temizleme işlemimiz başladı. Durum bundan ibaret. Tabii on dokuz ilçemizin içinde de en çok kar alan her sene bu bizim Küre ilçemizdir. Rakım çok yüksek olduğu için her sene biz bu karı yaşıyoruz. Allah tabii büyük afetler yaşatmasın. O öyle diyelim.
iki metreye geçti aşağı yukarı merkezimiz. Köylerimiz daha çok tabii. Her sene bunu aşağı yukarı yaşıyoruz. üç dört senedir pek yoktu ama bu sene yine son kışlarını yaptı. Kar altında kaldı arabalarımız. Bazı arkadaşlarımız bulmakta zorlandı bile. Evlerimizin çatıları işte gördüğünüz gibi bayağı sıkıntılı. Millet bir imkanı oldukça arttırıyor. İnşallah bu şekilde geçireceğiz bu kışı.